Şu anda Karin'le e, balımın oyunlarını izliyoruz. Karin. Karin şu anda balıma cilve yapıyor. Karin. <laughs> Karin. <laughs> Dikkat edin de Nunu ısırmasın. Karin.
Tabii.
Karin.
Kuyruğunu bu tarafa.
Karin.
Ömer amca bırakma valla bak beni gebertir o.
Karin. Karin. Bezli Karin. Karin.
Karin oraya değil kediye kediye.
<laughs> Nasıl kaçıyor?
Onun kuyruğunu çekip kaçmak istiyor.
<laughs> Balım bu ne yapıyor sana? Balım. Bak yaptı. Yaptığı hareketlere bak. <laughs> Nasıl da kık yapıyor kedi. <laughs> Öyle kaçıyor. Karin.
Valla yapma.
Karin.
Balım.
Yine ağzına ne koydu? Her şey ağzına atıyor.
Deli hayvan.
<laughs> Deli deli vallahi. Karin sen delisin ya. <laughs> Bir de kaçışı var. Beyefendinin korkusu da var bir de. Bakışlara bakışlara bak. Bak bakışlara bak bakış.
Abla abla balıma başmasın. Poposuna bak. Götüne bak.
Balımla baş edemez o. <laughs>
Dalga geçiyor bak resmen.
Maymun maymun. <laughs> Bak değdi, bak dokundu.
Dalga geçmiyorum Ömer amca. O maymun değil.
Dalga geçiyor.
Bak dokundu. Tabii o dalga geçiyor Rüzgar.
Baksana bak bak.
<laughs> Dalga geçiyor.
Bak bak bak.
<laughs>
Bunu bu mu korkacak? Bu mu korkacak?
O, o hayatta bu korkmaz.
Çek, çek, çek onu getir.
İyi. <laughs>
<laughs> Kuyruğundan çek.
Kuyruğu tuttu mu sonunda? Karin sen ne yapıyorsun? Hayır, ka- kamerayı düşüremezsin.
Ben de kedinin aynısını yapıyorum.
Bak yaptığı hareketleri.
Bak Kerem git.
İpi kendine sardı.
Gel gel. Git oraya. Git balım.
Hareketi.
Aferin.
Yerde ne bulursa ağzına koyuyor. Pasaklı seni. Heh. Ne yakaladı? Böcek mi?
Sinek.
Sinek yakaladı. Onu da ağzına koy.
Ama kaçtı.
Zaten öyle. Aa...
Ne yapıyorsun?
Hayır, kendi kendine bir şey... <laughs> Ya sarhoş bu ya. <laughs> Sarhoş bu. Valla bu sarhoş.
Kaçmak istiyor bu.
Bak çocuğun ayağını ısırıyor. <laughs>
Bak. Bak bak. <laughs>
Tamam, düzeltti. Yastığı da düzeltti. Kaçacak alan yapıyor kendisine, biliyor musun o? O çok üçkağıtçı bir şey. Karin sen gerçekten üçkağıtçı bir şeysin.
Yapma kardeş.
Ha, bit arıyor. Karin şu anda bit.
Ömer amcam da bitliydi.
Bit arıyor şu anda. Kepek arıyor. Ağzı. <laughs> Kamerayı düşürüyor baba baba.
Gel gel.
<laughs> Yani.
Bak. Bak bak bak.
Yastığı çek.
Bak bak bak. Bak. Bırak.
Telefonu alıp da kaçıyor bir de. Üçkağıtçı telefonumu sakladı kaç defa.
Tamam tamam gel.
<laughs> Götünü ısıracak. <laughs> Bak, bak. Narin narin gidiyor, ısırmaya gidiyor.
Karin. Tut.
Bir. Bir.
Bir nerede abi?
Karin.
Ma, ma, o şişeyi versen ver.
Karin.
Ömerciğim bana at, sen bana at bakalım ne yapacak.
Gel. Gel.
<laughs>
Yazdı.
Bak şimdi arkadan dolaşacak şimdi. Bak bak yapacak bak. Balım da iyi pusuya atıyor. Harekete. Yaptı hareketi. Kendini yere atıyor yalandan.
Ha, kuyruğunu.
<laughs> Kuyruğunu tuttu.
Hadi. Hadi.
Karin.
Bak. Bak arkadan dolaş.
<laughs> Şov yapıyor.
Tamam köşeye. Gel buraya gel gel.
Git lan.
Rüzgar.
Bizim hayvanımızı rahat bırak.
Gel Karin'im. Gel gel gel. Kuş oğluşu.
Çünkü tablosunu çekip içine girmiş.
Hadi.
Ver abisini bir.
Gel Karin gel. Karin pis. Pis pis pis.
Hayvan korktu.
Pis pis. Pis gel buraya. Bırak bırak oğlum bırak. Bırak birbirlerine alışsınlar.
Alışana, alışacaklar zamanı ki ayrılacaklar.
Bir şey olmaz. Bak bak.
<laughs>
Köşeye kız.
Tamam git git orada köşededir.
Ay.
Bırak bırak Rüzgar, Rüzgar bırak.
Hayır, e, balım kanepenin altına girince ne yapıyor? Gidiyor. E, balımla oyun oynuyor çıksın diye de elinden kendisi giremiyor kanepenin altına.
Giriyor ama yaklaşmaya cesareti olmuyor.
Kanepenin altında yapamıyor onu.
Aha. Aha bal.
Yapamıyor ama işte kanepenin altına girebiliyor.
Ne yapıyor?
Ama işte korkuyor.
Gel. Dur.
Yani.
Balım. Babam hep içinden çıkan sese bak. Sabit dursa var ya balım onu parçalar.
<laughs> Ha, kuyruğunu tuttu.
Bırak. Rüzgar sen yapma Rüzgar. Bırak.
O vazgeçmez.